Herkese tekrar merhaba. Videoyu kapattım ama böyle bir sahneyle karşılaştım. Tekrar kayda başladım. İkisini birleştireceğim. Öyle yayınlayacağım. İdris abi, buna neden özel muamele yapıyorsun?
Ağzında biraz sorun var etlerde. Ufaltıp böyle elimden yiyor. Dışarıda.
Küçücük parçalıyorsun.
Evet.
Çok güzel. Diğerleriyle yediğinde yiyecek bulamıyor. Fırsat bulamıyor çünkü büyük ihtimalle.
Yiyemiyor çünkü dişi tedavi ettirdim şu anda.
Hmm.
Birkaç gün böyle vereceğim. O da elimden yemeyi seviyor. Başka türlü yemiyor. Bu da yemiyor, elimde yiyor.
Muhteşemsin. Belediye veterinere mi götürdün, özele mi?
Belediyemiz çok iyi. O konuda doktorlarımız süper.
Aa. Harika. Ben kedimi orada kısırlaştırdım, Azime.
Ben de orada kısırlaştırıyorum.
Herkes kedisini, yani ev kedilerini kısırlaştırıyorlar mı belediyeler?
Evet evet. Biraz tabii bu aralar sorunlu ama kısırlaştırıyorum.
Efendim? Hmm. Ben şöyle öğrenmiştim. Sokaktan aldıysanız kısırlaştırıyorlar. Pet Shop'tan aldıysanız ilgilenmiyorlar.
Öyle.
Ha, tamam, doğru. Herkes öğrenmiş olsun bu sayede izleyenler.
Sokak kedilere tabii canım normal. Ama ev kedisi gibi benim kediler hepsi.
Öyleler, öyleler. Az önce bahsettim. Hepsi ev kedisi bunların.
Mesela dışarıda da bir tane var. Ona şimdi bas bas bağırıyor verdiğim zaman. Ağzında yara olduğu için köşede bekliyor. Şimdi beni bekliyor. Verdiğim zaman da bağırıyor. Niye bağırıyor? Çünkü diş etlerinde sorun var. Bak şimdi vereyim nasıl bağırıyor. Orada her gün geliyor, orada beni bekler köşede. Ben olmasam zaten ölmüştü. Yakalayıp şeye de götüremiyorum. Ağzındaki şeyden dolayı. Bir tek onu yakalayamadım. Şu oturan sarı.
Hmm.
Hem o hem da annesi. Bak bak. Bak yerken böyle bağırıyor. Ama işte ben olmasam ölecekti burada. Çünkü kimse böyle doğrayıp vermez bir şey.
Evet. Çünkü bizim çok önemli işlerimiz var.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bir dünya işimiz var. Normal bir insan olarak.
Benden başka kimse buna bakmıyor. Bu ölmüştür.
Evet.
Çoğunu da tanıyorsun artık karakterini. Evden bırakılmış. Beyaz evden bırakılmış.
Hmm.
Ama adapte olana kadar da ancak kısırlaştırma falan yapınca biraz durgunlaştılar. Çok kavgayı.
Kısırlaştırmak için belediyenin mekanı buraya çok yakın değil.
Aydın evlerde.
Nasıl götürüyorsun? Kendi aracın var mı?
Arabayla götürüyor. Arkadaşların arabası var. Taksiyle götürüyorum. Boxer'ım var burada. Sabah götürüyorum. dokuzda on ikide alıyorum. Bir gün birisinin evinde kalıyor. Ertesi gün getiriyorum maşallah. Hepsi de sağlıklı.
Çok güzel. Ya. Sistemi kurdum diyorsun.
Kurduk canım.
Helal olsun.
Belediyenin de bir yardım oluyor tabii bize. Çok sıra var tabii ki. Yetişmiyor ki koca Maltepe'ye. Bunlar mesela hepsini çoğunu kısırlaştırdım. Bunlar iki tane yeni geldi. Kısırlaştırdım onu. Beyazı. Onu. Dombileyi. Bunu ameliyat ettirdik. Köpek parçaladı burada.
Ha, neden dombili diye sordum. Fikriniz varsa yazın dedim.
Obez olduğu için.
Neden dombili abi?
Obez.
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 Sebebi her şey olabilir. Metabolizmasından olabilir.
Aynen. Çok öyleydi zaten. Hep öyleydi.
Hmm.
Ondan sonra abi köpek bunu parçaladı, yan tarafını ameliyat ettirdik. Şimdi yine iyi.
Epey bir stresli günler atlattı yani.
Evet, evet, evet. Ee, köpeklerle alakan nedir abi? Köpeklerle ilgileniyor musun? Besliyor musun?
Köpekleri çok seviyorum da burada yok. Bir tane var, o da kedilerimi kovalıyor. Onunla da biraz savaşıyoruz.
<laughs> Burada köpek yok, ben de biliyorum, doğru.
Yok. Biliyorum ya. Bir tane geldi zaten kedilere saldırdı ya. Özellikle kedi aradı ya.
Hmm.
Bunlar kaçmış, en sonunda o kaçamamış tabii biraz şişman olduğu için. Buradan yapışmış onu.
Ben de bir kere burada ailemle otururken e, bir tane kedi sahipli köpeğe, tasmalı köpeğe saldırdı, parçalıyordu.
O senin dediğin köpek şu. Kedi nereye gitti? Ha, kaçtı buradan. Bunların büyüğü. Ya şu içi sarının annesi o öyleydi.
Hmm.
Yavrusu olduğu zaman atlardı. Hiç gözünün yaşına bakmaz.
Evet, evet, evet. Ve insanın gücünü falan her şeyi göz ardı ediyor, saldırıyor. Ben diyor ne sahibini tanırım diyor, ne köpek tanırım diyor.
Aynen. Hiç, yok yok. Kucağındakine saldırıyor. Ha, şu gelen işte şu sarı bak. Senin dediğin kedi o.
Hmm.
Ben gördüm onu videosunu.
Ha, izledin mi benim paylaştığım videoyu?
Ara sıra giriyorum. Geceleri ben şeydeyim.
Hmm.
Gezerim yani YouTube'da falan.
Güzel. Birbirimizden haberimiz var yani. Ruhlarımız birbirini biliyor.
Biliyor canım, ben izliyorum.
Çok
Ya ben severim öyle o tür programları seyrederim yani. Bir şey.
süper. Süpersin abi.
Kavga ediyorlar, mevga ediyorlar ama geçiniyorlar. Neyse ben şey yapayım.
Tamam abi, benim sana yardımım dokunabilir mi? Ben yine boşum birkaç saat.
Yok yok. Zaten toplantı var, oraya gideceğim. Bir şey yok yani şu anda.
Yani temizlik, sil, süpür. A- anlarım o işlerden.
Ya yok abi, sağ ol.
Yaparım yani. Zevkle.
Ya bu insanlar doğarlı otururlar, ben bir şey istemiyorum ya. Şu hayvanlara karşı.
Ee, bak yine bugün iki üç fotoğraf daha çektim. Mama bırakmışlar, su bırakmışlar, kulübe yapmışlar. Artıyor da artıyor.
Abi şu maydana
Mükemmel bir şey. Bu internet, internet çok işe yaradı be abi.
yaramaz mı ya? Ya hayvanseverler de çok da işte. Bunlar da rahat rahat işlerini yapamıyor bazı insanlar yüzünden.
<laughs>
Yok şöyle, yok böyle, yok bilmem hijyen, yok bilmem ya. Onlar sizden daha temiz ya.
Bravo. Aynı şeyleri anlatıp da anlatıp duruyorum. Pis olan bizim zihniyetimiz, biziz ya.
Zihniyetiniz tabii ya. Ne oldu?
Biziz pis olan.
Bir tane mikroba hepiniz, hepimiz şey olduk, e, teslim olduk.
<laughs>
Birimiz burnumuzu tutabiliyor muyuz dışarıya? Demek ki o kadar büyük bir insan değilmişiz biz yani. Varlık değilmişiz.
Ha, o kadar temiz değilmişiz.
Ya biz hiçiz hayvanların yanında ya.
Hem de ne hiç, ne hiç, ne hiç.
Onlar öyle böyle başının çaresine bakar. Onlar hiçbir zaman verdiğin sevginin karşılığını vermemezlik yapmaz. İnsan öyle değil ki. Bak.
Bütün kötü öz- özelliklerimizi onlara şey yapıyoruz.
Her şey, biz de hayvanız ya. Biz onlardan daha beter hayvanız ya. Biz daha
Sonradan geliyoruz dünyaya, onların her şeyini bozuyoruz, doğasını mahvediyoruz.
bozuyoruz.
Yok sokakta, sokak, işte onu diyorum, biz bunu hale getiriyoruz.
Ya doğa mı var Allah aşkına, her taraf beton ya.
Bir de diyoruz ki sokakta kedi köpek olmasın. Sen olmayacaksın sokakta, sen.
Ya geçen.
Senin yerin yok dünyada.
Aynen.
Sen nesin ki?
Bir gün yağmurda geldi hayvan. Ya doğum yapacak yer bulamıyor ya. Hiç unutmam, burada kapının önünde. Yer yok ya. Anladım yani artık böyle doğuracak hayvan.
Neyse şey yaptım. Kutu koydum hemen o şeyin altına şey, e, naylon bir şey vardı, çadır gibi bizim sandalyeleri örttüğümüz.
Hı hı.
Bıraktım. Sabahleyin geldim, bir de baktım merakla tabii, bir de baktım ki doğurmuş kutunun içine.
Canım benim be.
Ondan sonra aldı götürdü onları. Eskiden bir yeri varmış doğum yapıp da şey yaptı. Sabit yeri. Oraya götürdü yavrularını.
Hı hı.
Orada baktı yani. Şuraya baksana ya. Arkaya dönüyorsun kedi, buraya dönüyorsun kedi.
<laughs> Ne bakıyorsunuz meraklılar? Derdiniz ne sizin? Ha?
Biraz daha yarım ondan sonra
Meow, siyahlıya bak, siyahlıya. Meow. Meow, bu dişi. Başka dişi var mı? İyi ki de ben bir şey öğrenmişim. O dişi, bu dişi. Bu çok renkliler dişi oluyormuş. Bu, abi şunlar dişi oluyormuş abi.
birazdan ki renkler. Aha.
İsmi ne oluyor bu cinsin? Ben biliyordum, unuttum ya. K'li, kalyolu, malyolu bir ismi var bunların. Karibu, kalyu. Hatırlıyor musun?
Yok. Bunlar cinsi. Şu ufakları.
Üç renkliler hep dişi oluyormuş.
Dev işler işte.
Bunu yorumlardan okuyacağız. Başka çaremiz yok. Bu arada İdris abiden bana mikrop bulaşacak diye korkup maskemi kapatmıyorum. O da benden korkmuyor, maskesini kapatmıyor. İdris abi, biz niye birbirimize karşı maskeleri kapatmıyoruz? Ayıp değil mi?
Ne?
Neden maskelerimizi kapatmıyoruz seninle karşılıklı konuşurken?
Ya şurada fazla kalabalık yok, onun için kapatmadım ya.
Kötü örnek oluyoruz.
Ha, evet.
Valla ben senden korkmuyorum İdris abi.
Ya yok.
Senden bana hiçbir şey bulaşmayacağını.
Aslında korkmamız lazım da.
Valla ben korkmuyorum. Benim şeyim biraz farklı, mantığım. Ben çok bilimsel yaşamıyorum.
Ya, anladım.
Annem duymasın ama.
Kalabalık olduğu zaman takıyorum tabii maskem var.
Tabii ben de takıyorum canım. Ama ben senden hiçbir zarar görmeyeceğime adım kadar eminim. Gelecek virüs de senden gelsin. Ben senin virüsünde ölmeye razıyım.
Yok ya, olur mu öyle şey ya? Hepimiz yaşayalım ya.
Vallahi senin virüsün beni öldürsün ya.
Hepimiz yaşayalım ya. Al biraz da bunları kemirin.
<laughs>
Ondan sonrasına bakarız.
Hepsi tombiş. Allah aşkına baksanıza. Almanya'dan Semra Hanım'a selamlar olsun. O Azime sağ olsun mama için şey para göndermişti. Şimdiye kadar senelerdir yayın yaparım. Bir kişi ısrarla bana para gönderdi. O da Azim için. Mama gönderecekti, gönderemedi. Gümrükte takıldı. Sonra ısrarla ben para göndermek istiyorum dedi Azim'e mama parası. Ben Azim'i sokaktan sahip edinmiştim. Onun haricinde kimseden yardım almadım. Almayacağım da zaten. Almam. Neyse, Semra Hanım demişti ki Almanya'da kediler sizin kedilere göre, Türkiye'dekilere göre çok daha kilolu, dolgun. Kediler böyle olmalı. Azim zayıf. Onu lütfen güzel mamalarla besle dedi. Azim'i besledim, kilo aldırdım. Bu sefer de evdekiler, ailem, Gökmen bu hayvan çok kilo aldı. Bacağı zaten yok, zorlanıyor dedi. Gerçekten de ailem daha haklıydı bence. Azim durumu özel de farklıydı. Hmm, ama bu kedilerin kilolu olmasında hiçbir sakınca yok. Bu kilolu olmak durumu da değil zaten. Bu olması gereken. Semra Hanım beni ikna etmişti. Mesela bu kedi biraz şişkin gözüküyor ama kediler böyle olmalıymış. Almanya'da böyleymiş. <laughs> Ee, şimdi bu videoyu birleştireceğim dedim ama birinci videoyu yatay çektim, bunu dikey çektim. Bu durumda sıkıntı olacağı için, görüntü kalitesi düşeceği için, sorun yaşayacağım için o videoyu bir, bu videoyu iki olarak yayınlarım. Ee, genellikle pek tercih etmiyorum böyle bir şey yapmayı. Tek parça yapıyorum. Ama bu iki parça olsa daha iyi olur. Çok uzun görüş, gö-, görünüp insanları korkutmaz, ürkütmez. Parça parça izlenmesi daha iyi olur belki de. İdris abiyi ne kadar çok iz-, insan izlerse o kadar mutlu olacağım. O kadar kendimle gurur duyacağım. İdris abiyi insanlara tanıtmak. İdris abi de değil, onun karakterini, ruhunu insanlara tanıtmak benim için onurdur, gururdur. Kendinize iyi bakın. İdris abi yan tarafa geçti. Ben onu daha fazla bunaltmayacağım. Çünkü o buradan ayrılacakmış. Ona görüşürüz abi diyeceğim. Ellerini öpeceğim. Ayrılacağım. Kediyle kalın, köpekle kalın. Kuşları kafeste yaşatmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.